Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere MANOVA analizini anlatacağım. MANOVA analizi arkadaşlar e, isminden de anlaşılacağı gibi bir çeşit ANOVA analizi. ANOVA analizinde ne yapıyorduk? E, üçten ikiden fazla bağımsız grubun bir bağımlı değişken üzerine etkisini değerlendiriyorduk. Yani mesela e, benim veri setimde görmüş olduğunuz sigara içiyorum, içmiyorum ve bırakmış durumlarının ikiden fazla bağımsız grubun, burada üç grubumuz var. Diyelim ki kan şekeri üstüne etkisini değerlendirdiğimiz durumda ne yapıyorduk? ANOVA analizi yapıyorduk. E, bu analizde ise ikiden fazla bağımsız grubun iki, e, birden fazla bağımlı değişken üzerine etkisini değerlendiriyoruz. Yani mesela kan şekeri, vücut kitle indeksi ve kolesterole etkisini değerlendirdiğimiz durumda birden fazla olduğu zaman MANOVA analizini kullanmamız lazım. Şunu düşünebilirsiniz. Neden birden fazla ANOVA analizi yapmıyoruz da MANOVA analizi yapıyoruz? Bu tip bir hatanızı arttırıyor. Bir hataya neden oluyor. O nedenle sonuçlarınızın yanlış çıkmasına sebep olduğu için MANOVA analizi yapmanız gerekiyor. Testin yapılışı oldukça basit. Yine bazı varsayımları var. Ee, bir kere verinin normal dağılıyor olması lazım. Normal dağılmıyorsa verinizi dönüştürmeniz lazım. Ee, ve tabi varyansların eşit olması lazım. Bir de kovaryans matrikslerinin de eşit olması lazım. Ne demek bunlar? Test yapılışında test sonuçlarını yorumlarken bir daha değineceğiz ama e, eğer bu şartlar karşılamıyorsa veriniz, o zaman verinizi dönüştürmenizi öneririm arkadaşlar. Veri dönüştürmeyi bilmiyorsanız lütfen kanalımızdaki bu konuyla ilgili videoyu izleyin. Şimdi testin yapılışı oldukça basit. Analyze'dan arkadaşlar General Linear Model'e gelin. Buradan Multivariate kısmına gelin. Ve e, Dependent liste e, sorgulamak istediğiniz bağımlı değişkenleri gönderin. Yani mesela ben burada kan şekerini ve kan şekeri ve kolesterol üzerine sigara içme durumunun etkisini değerlendirmek istiyorum. Bir de burada covariates var. Şimdi buraya bu videoda e, bir değişken gönderip olayı karmaşıklaştırmak istemiyorum. Ancak burası şu işe yarıyor. E, burası ya bir karıştırıcı faktörü gönderebilirsiniz. Yani mesela ben buraya vücut kitle indeksini e, gönderdiğim durumda o zaman durum şöyle bir senaryoya dönüyor. Ben sigaranın kan şekeri ve kolesterol üstüne e, üstündeki etkisini, sigara içme durumunun e, kolesterol üstündeki etkisini değerlendirirken e, bu bağımlı değişkenlere buradaki değişkenin etkisi olduğundan şüpheleniyorum. Dolayısıyla bu bağımlı değişkenlerden buraya göndermiş olduğum, covariates'e göndermiş olduğum değişkenin etkisini arındırıp o şekilde sigaranın etkisini değerlendiriyorum. Dolayısıyla burada bir e, zorunluluk ortaya çıkıyor. Benim buradaki e, Değişkenim ile arkadaşlar buradaki değişkenimin korele olmaması lazım. Bir korelasyon göstermemesi lazım. Olursa e, olmuyor. Bu şekilde olması kabul edilmiyor. E, ancak dediğim gibi burası birazcık karmaşık ve karışık. E, isterseniz şimdilik bu videoda kovaryans kısmını anlatmayalım. İlerleyen videolarımızda buna değiniriz. E, buna benzer testi ANCOVA analizinde de yapmıştık. Onu da kanalımızda bulabilirsiniz. Bu konuyla ilgili fikir sahibi olmak için oraya da bakabilirsiniz. Şimdi bunları gönderdikten sonra Models'e geliyorum ve buradan sigara içmeyi sağ tarafa atıp Continue'ya basıyorum arkadaşlar. Kontrasttan yapacağım bir şey yoktur. Sonuçlarımı yine grafik olarak görmek istediğim için sigarayı horizontal axis'e atıp ekliyor ve Continue diyorum. Post hoc e, normalde bunu şimdi yapmamam lazım. E, yapmayalım şimdi isterseniz. E, burada e, burayı arkadaşlar sigarayı sağa gönderip genelde Compare Main Effect'ten Bonferroni e, çalışılır ama bu birazcık olayı karmaşıklaştırabilir. E, yapmayabiliriz veya yapalım. E, Save'den ve Options'tan Descriptive Statistics, Estimated Effect Size ve Homogeneity testini isteyip Continue'ye basıyoruz. Daha sonra OK'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle uzunca tablolar gele- gelecek çokça. E, burada ilki between subject'lerimi bana gösteriyor. Yani sigara içiyor, içmiyor ve bırakmış olma durumlarını. İkincisi ise tanıtıcı, tanıtıcı istatistik. Yani benim e, sigara içiyor, e, içmiyor ve bırakmış kategorik değişkenlerimin ortalamalarını, standart sapmalarını ve n değerlerini görüyorsunuz. Burada genel olarak bir bilgi edinebilirsiniz. Mesela sigara içmeyenlerin kan şekerinin ortalaması içenlere göre daha yüksekmiş. Bunu görüyorum. Ee, tabii bu veriler bu arada uydurma veriler. Ee, yani klinikteki durumu yansıtmıyor. Lütfen e, bunun da farkında olarak veriyi yorumlayalım. Bir sonrakinde kovaryans matriksini görüyorsunuz. Bunun sıfır virgül sıfır beşten büyük olması lazım. Ee, ancak o zaman kovaryans matrikslerin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ancak dediğim gibi veri uydurma olduğu için burası eşit değil. E peki eşit değilse ne yapacağız? Bir sonraki tabloda e, arkadaşlar sigara içme satırında dört tane test olduğunu görüyorsunuz. Bunu e, Repeated Measure ANOVA e, videosunda da anlatmıştım. Eğer veriniz bazı varsayımları karşılamıyorsa, tam olarak yerine getirmiyorsa Pilican'ı, e, e, Pilia'nın trace'ini kullanabilirsiniz. Buradaki P değerini kullanabilirsiniz. Yani sizin şurada kovaryans matriksiniz eşit değilse diyelim, ancak veriniz normal ve varyansları eşitse e, Bu durumda testi yapmaktan vazgeçmeyin. Bunun yerine Pilia'nın trace'ini, şuradaki P değerini kullanabilirsiniz. Ancak böyle bir durum yoksa, yani kovaryans matriksleriniz eşitse, sıfır virgül sıfır beşten büyükse burası, o zaman Wilks'in lambdasını veya diğerlerini kullanmanız daha doğru. Raporlarken de bunu belirtirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bir altta burası ise varyansların eşit olup olmadığını gösteriyor. Bu test arkadaşlar normalliği bir süre bir dereceye kadar tolere edebilecek bir test. Ancak varyansların eşitliğindeki e, bozulmaları tolere edemez. Yani varyansların eşit olduğu durumda bu testi yapabilirsiniz. Burada da görüyorsunuz P'ler sıfır virgül sıfır beşten büyük. Yani varyansım eşit. Veri uydurma ama en azından bu şartı karşılamış. Devam edebiliriz. Burada between subject effect dediği kısım sizin bağımsız değişkenlerinizin, e, sizin bağımsız değişkeninizin bağımlı değişkenler üzerine etkisini kıyasladığı yer. Yani sigara içme durumunun kan şekeri üstünde anlamlı bir biçimde etkisi yokmuş. E, kolesterolde de anlamlı bir biçimde etkisi yokmuş. Veya diğer bir deyişle klasik yorumlama bakış açısıyla kan şekeri sigara içme durumları arasında anlamlı bir farklılık göstermiyormuş. Yine aynı şekilde kolesterolde. Eğer bu anlamlı farklılık gösteriyor olsaydı şimdi bir post hoc testi yapmamız gerekiyordu. Neden? Çünkü burada sigara e, bağımsız değişkeninde üç kategori var. İçiyor, içmiyor ve bırakmış. Acaba kan şekeri hangi kategoriler arasında farklılık gösteriyor? Bunu değerlendirmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Burada da ortalamaları görüyorsunuz. Yani yine e, şeyde olduğu gibi, yukarıdaki tanıtıcı istatistikler tablosunda olduğu gibi e, bunu e, estimated mean sekmesini işaretlediğimiz için burayı görüyoruz. E, burada ortalamalar var, standart sapmalar var ve güven aralıkları var. Burada ise e, arkadaşlar ikili karşılaştırmalar var. E, yani e, biz bir o estimated means'te sigarayı sağa gönderip şuradan hemen bunun neden geldiğini bilirseniz anlaşılması daha kolay olur. Şuradan sigarayı sağa gönderip post-hoc e, ortalamaların kıyaslanmasını istediğimiz için Bonferroni ile burada bu e, tabloyu görüyoruz. Bakın burada istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık yok hiçbirinde. Çünkü zaten e, yukarıda biz şurada arkadaşlar görmüştük ki sigara içme kategorilerinin kan şekeri ve kolesterole etkisi yok. Eğer şurada istatistiksel olarak bir farklılık olsaydı, yani sıfır virgül sıfır beşten küçük bir değer olsaydı diyecektik ki en az bir tanesinde var. Acaba hangisinde deyip buraya e, sorup buraya bakacaktık. Ancak olmadığı için orada burada da zaten beklemiyorduk. Fakat olursa buraya gelip bu e, kıyaslamayı e, ya buradan bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir altta multivariate test, e, testler var. Burası zaten bizim üç tablo yukarıda görmüş olduğumuz Pilia'nın trace'i, Wilks lambdası aynı değerler. Yine burada e, etkilerin kıyaslandığı bölüm, yani e, e, şurası arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim daha iyi anlaşılsın. Evet, burası sigaranın e, sigara bağımsız değişkeninin e, bir e, etkisi olup olmadığını değerlendiriyor. E, yani sizin bağımlı değişkenlerinize bir etkisi olup olmadığını değerlendirildiği kısım yine o tabloyla e, aynı tablo. Univariate testler var. Yani bu sefer e, kan şekerlerini e, ve kolesterolü kendi içinde değerlendiriyor. E, artık e, çok e, çok yönlü değil de tek tek, yani bir üstte e, şurası neydi arkadaşlar? Çok değişkenli test. Yani hem kan şekeri hem kolesterolü bir arada değerlendirip sigaranın bunlara olan etkisini özetliyordu. Bakacağımız yer sıfır virgül sıfır elli iki şurasıydı. Çünkü kovaryans matriksler eşit değildi. Ee, burada ise univariate'de ise tek değişkenli, yani sizin tek tek bağımlı değişkenlerinizi değerlendiriyor. Bu da zaten yukarıdaki tabloda vardı. S P S S bunları bir daha veriyor. Ee, burası arkadaşlar kan şekerinin e, sigara içme e, durumuna göre değişimini gördüğümüz grafik. E, bu yukarıdaki tablonun grafikleştirilmiş hali. İçmiyor olma durumunun e, diğerlerine göre daha yüksek olduğunu, yani sigara içmeyenlerde kan şekerinin daha yüksek olduğunu görüyorum. Birazcık daha olayı görselleştiren, e, makaleme ve veya tezime dahil edebileceğim güzel bir grafik. Bunu kullanabilirsiniz. Özellikle tezlerinizde birazcık da hacim tutacağı için, yani hacim, e, yer tutacağı için pardon, e, e, sizin için de iyi olabilir. Çünkü malum Türkiye'de ne kadar kalın tez o kadar başarılı tez anlayışı hakim. Bir sonrakinde ise arkadaşlar e, yine kolesterol e, seviyesine sigara içme durumunun e, grafikleştirilmiş hali. Evet, bu testle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız bir yer varsa videonun açıklamasında yorum olarak sorabilirsiniz. Veya istediğiniz ek analizler varsa, ilave analizler, bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz eğitim videolarının devamı için kanala abone olmanız son derece önemli. Lütfen abone olun. İyi günler, hoşça kalın.